Bu çok önemli bir şey harbiden. Bu arada ne ara orada savaş çıktı harbi bilmiyorum. Bayağı iyi bir ulti atıyorum şu an. Gördüğünüz gibi. Ne oluyor abi orada? Güzel. Şey olur. Ay çok az canı kaldı adam. Kanka şuna vur, şuna vur, şuna vur. Hadi. Corki. Ne oluyor lan burada?
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Ne yapıyorsun kanka? Kanka ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Ejderi öldü. Adam var ya şey, Titanic'teki kemancılar ya.
Yazık kafana.
Oha sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen kimsin ya? Titanic kemancısı. Takımı orada yerle bir olmuş, paramparça olmuş. Adam ejder yapmaya devam ediyor. Açıkçası. Çünkü Zhonya aldım şu an. Gelin bakayım. Öldü. Zhonya. Yardım. Yardım, yardım, yardım. Yardım lazım. Ula! Kaç, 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 kaç. Uf. Jax sümük gibi yapışıyor ya. Allah Allah. Vallahi sümük gibi yapıştı adam üzerime. Kaçtır aynı şeyi yapıyor manyak herif. Alabilirsek ejderi çalıp gerisinde hiçbir şey yapmamız lazım. Yo, Jax de yukarıda. Tamam. Şu an gireriz 4 ve 4. Şu an gireriz bu arada. Bunları açayım ben. Şöyle. Ultiye. Aa, Cena ultimi bozdu abi. Cena ultimi bozdu ve çok güzel bozdu orada. Ay çok iyi öldü adam. Buna vuralım. Belki keseriz. Çok iyi. Çok iyi. Aa! Kesmeliyiz onu da. Herkes ölecek. Oy işte bu. Of. Ay ne güzel. Jax ışından atıyor şu anda. Buraya doğru buradan kaçsak en güzeli. Bana yardım lazım ama buraya yani. Buraya şu an yardım lazım. Jax doğup gelmeden bunu kesmemiz gerekiyor. Kai'Sa geliyor mu? Geldi. Şu an Jax hayatta. Hızlı almalıyız. 760 çarp hasarım. Oha ne? Ne? Oğlum çarpım 760 vuruyor. Jinx ultisi 1200 vurdu. Tamam. Tamam abi, okey. Bir dengesizlik, bir bozukluk seziyor musunuz? Ben seziyorum. Muhtemelen yakın zamanda bu konuyla ilgili bir patch notunda haber alırız. Şuraya giriyorum. Tamam. Devamı var mı lan burada? Başka birileri varsa onlara da girmek isterim hazır ultim açıkken. Gel bakayım. Tek güzel.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır kardeş. Öldüm lan. Öldüm öldüm. Öldüm. <laughs> Son saniye play'i yaptı orada çakal. Gel bakalım. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Şimdi buradan Ejder'e geri döneceğiz. Evelynn hayatta ve bu sefer yine gizli gizli ejder yapıyor olabilir. İyi yapmıyormuş. Geçenkinin aynısı olsun istemedim. Havadan ejder aldılar çünkü mutsuzdum o konuda. Nasus aşağıda. Bizim bunu kesmeliyiz. Kötü çarpattım. İyi bari ejder bizde. Ay, ben ulti atacak diye buraya bir öngörü yapalım dedim. Öyle olmadı pek. Bunu alalım.
Kimsiniz lan?
Öldüm bu arada ya.
Ya ne diyorsun?
Ölmeden iyi bir skor daha çıkartmış oldum. Bu arada belki de ölmem. Güzel. Hem yavaşlattım hem zıplattım adamı. Evelynn belki takip edebilir beni burada şu an. Aynen. Hayatta mıyım? Şu anlık.
Hey, come on bro. I am perfect player man.
Çok güzel. Oy! Ay vallahi var ya. Ah! <laughs> Son anda yine hayattayım. W kurtardı beni. İkinci skill'e ay. Yani ucu ucuna yaşama gaming. Hepsi hesaplı arkadaşlar. Öküz gibi öndeyiz. Bir zahmet bu tarz avantajlarımız olacak. Geldim abi. Tamam. Çok iyi ya. Oy! Jhin.
Nope.
Jhin Leona'ya flame atmaktan yanımıza gelemedi ve oradan skor çıkartamadı kendine. Çok yanlış hareket. Gel bakalım. Ah, görebilseydim onu bir. Oynayacaktım Evelynn'in üzerine. Tık. Acımam, koyarım sıçrayı. Tık tık. Ah! Çiçek! <laughs> Gördünüz mü olanı ya? Ucu ucuna, yani ucu ucuna eriğimi yedim, bir şey yaptı. Gerçi 3000 param var cebimde. O eş çok kaşınıyor ya. Gel bakalım.
Selamun aleyküm.
Gel kankam. Gel kankam. Hayır, kuleyi alma. Alamadı. <laughs> Çok iyi. Kulenin canı 31'den bir fazla kaldı. Hadi espriler espriler. Ölü adam bitti. Warmog bitti. Şu an artık bunun üstüne bir tane de çivili alacağım. Çünkü bana asıl hasarı çıkaran şampiyon Ashe abi. Ölüm özetine baktığımda da en çok hasarı da Ashe'ten yemişim.
Yazık kafana.
Tamam, sıkıntı yok. Ben burayı full tanklarım.
Kardeşim rahat dur be anana.
Nope.
Yok, ona öldüm. Ah. Vayne'e bak Vayne'e. Herkesi ping diyor. Aynen kankam. Burada ne oluyor?
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
O ölür zaten. Akali'yi alalım ya. Agam adamlar dünyayı vurdu bana, dünyayı. Hadi artık. Lan 10.000 hasar tankladım o savaşın içerisinde sadece. Gittim düz vuruş attım, skill vurdum falan. Ölmemiş olması beni çok şaşırttı orada. Tamam, sıkıntı yok. Bota oynatmaktan vazgeçtiler. Peki. Süper.
Ne oluyor lan?
Ne yaptım ben? Ne yaptım oğlum? Yanlış tuşa bastım. Burada <laughs> yanlışlıkla hayatta mı kaldım? Ne oldu anlamadım. Orada aslında E atacaktım ben. Üçüncü yetenek atacaktım. Ulti attım yanlışlıkla ya. Çok acayip saçma oldu ama hayatta kaldım yani. İlginç olaylar silsilesi. Bir şampiyon dereceli de oynuyorsun derseniz de oyun mantığını biliyorum. Oyun bilgisi var. Bir şekilde tamamlarız. Kilitledim onu bu arada. Güzel. Buna da. Tamam. Vallahi. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Ay oğlum. İyiydik yalnız ha.